Nasıl bir güzellik acaba nur? Berat, ışıkları kapatabilir misin? Hızlı. Nurun güzelliği. Evet, bir de gözlerimizi kapatalım hepsini. Bak, kapatmayanları görüyorum. Evet, 10'a kadar sayacağım. Sonra ışıkları da açacağız. Ondan sonra gözlerimizi de açacağız. Zekeriya, kapat gözünü.
Kapattım abi.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Nurun güzelliği. Şimdi düşünün, ben niye 10'a kadar saydım biliyor musunuz? Yani 10 saniyede olmaması bile bize ne kadar uzun geldi değil mi? Ya bu bitmeyecek mi değil mi? Bu 10 saniye belki bir dakika gibi geldi bize. Ve düşünün ki bu nur hiçbir zaman yok. Hiçbir zaman yok. Dünyada da yok, ahirette de olmayacak. Yani hani dünyada olmayanlara Allah müjdelemiş, ahirette size daha fazlasını vereceğim. O da yok. Ne dünyada ne ahirette nur yok. Nurun güzelliği.